Efendim Bora?
Zeynep, Emre'yi buldum ben, merak etme diye aradım.
Gerçekten mi? İyi miymiş? Neredeymiş peki? Ya niye kimseye haber vermemiş?
İstersen hastaneye gel, burada konuşalım.
Niye? Niye telefonda söylemiyorsun? Emre'ye bir şey mi oldu yoksa?
İyi Emre iyi. Sen hastaneye gel, burada konuşuruz.
Tamam. Hemen geliyorum.
Çok yanlış yoldasın Zeynep. Emre senin için çıkmaz sokak, senin doğru yolun benim. Seni o Emre denen pisliğe bırakmayacağım. Bırakmayacağım.
Uçaktan indik abi.
Hastaneye gelin. Zeynep! Bu kadar erken geleceğini tahmin etmemiştim.
Emre'yi buldum deyince koştur koştur geldim. Bora bak, iyi değil mi? Bir şey yok Emre'nin değil mi?
Niye bu kadar dert ediyorsun ki kendine? İyi bir şey yok. İstanbul'a gitmiş Emre Bey birkaç saatliğine toplantı için. Çoktan dönmüştür zaten, birazdan görürsün.
Of, Allah'ım çok şükür. Sen hastaneye geldiğince benim aklıma bin türlü kötü şey geldi. Oh. Yani İstanbul'da toplantıya gitmiş demek için çağırdın beni buraya. E bunu telefonla da söyleyebilirdin.
Seni görmek istedim. Ya o kadarına da hakkım olsun artık.
Ne demek şimdi bu?
Yani Zeynep, sırf sen istediğin için, sen istedin diye ben o adamın izini sürdüm. Aradım, buldum. Sen hastaneye çağırdım diye neredeyse bana tavır yapacaksın.
Tamam. Haklısın. Çok özür dilerim. Ama ne yapayım, Emre böyle birdenbire ortadan kaybolunca ben o kadar korktum, o kadar gerildim ki. Bir şey yokmuş, bulunmuş ya. Ay, öyle rahatladım ki sana anlatamam. Sen benim kusuruma bakma. Çok teşekkür ederim yardımın için.
Zeynep, benim seninle konuşmak istediğim başka bir şey var. Otursana. Zeynep, ben uzun uzun düşündüm.
Belki birazdan söyleyeceklerim hoşuna gitmeyecek ama senin iyiliğin için bunları söylemek zorundayım.
Neyi söylemek zorundasın?
Tamam. Emre'ye karşı olan duygularını biliyorum. Ama o adam seni hak etmiyor. Senin aşkına, sevgine layık değil. Kendi iyiliğin için Emre'den vazgeçeceksin.
Bora, bak sen benim çok eski arkadaşımsın. Benim için kıymetlisin. Seni kırmak, üzmek istemem. Ama Emre'ye karşı ne hissettiğim sadece beni ilgilendirir. Bir daha sakın Emre'yle ilgili ne yapmam gerektiğini söyleme bana. Sakın.
Yanlış biliyorsun. Seninle ilgili her şey beni çok yakından ilgilendirir.